Domo arigato. Hanımlar, beyler, lady'lerim, prenseslerim, krallarım, hoş geldiniz. Şövalyelerim benim, nasılsınız, iyi misiniz, afiyette misiniz? Orochi, seç. Biraz böyle galiba çok ağlamaklı mı şey yaptım. Son bölümde iki bini geçmiş beğeniler tekrar. Beğenen elleriniz dert görmesin arkadaşlar. İnanılmaz, hani çok büyük konuşmamak lazım bu hayatta. Ben şey diyordum en başta, hatırlarsınız. Ya çok izlenecek bir seri değil. Onun için de e, kastırmaya gerek yok. İlk bakayım, ilk bakışı atayım, geçeyim. Siz istediğiniz hakikaten de arkasında durdunuz yani. E, beğenilerin iki binin altına düştüğünü görmedim. E, biz de bayağı sonuna geldik. Son dört bölüm tahminim. Bu da iki video demek. E, güzel For Honor.
I followed Apollyon's trail into the mire.
Apollon'un izini Mir'e kadar sürdüm.
I was searching for I U.
Mir, mekan, şehir ya da şey neyse. Bize böyle depikleyik depikleyik geçe.
Well, well, well.
Ben sinirlendim, skiplemiştim ya.
Do you know where I U is?
Ondan sonra izini sürmüş. Ayu nerede Ayu? Ulan onda da oyunu belli aralıkta oynadığım için hep Horizon falan. Gardal. Ulan şunla sağ analogla gardal. Yok ne tekme yedim. Saf gibi solla şöyle gard almaya çalışıyorum. Almıyor tabii ki. Sağ analogla almam gerekiyordu. Neyse. Şey yapıyoruz. Sonra ama iyi intikam aldım, kabul edin.
What impressed me most about the daimyo Ayu was her ruthlessness.
Bam bam bam. Biçtim geçtim. Ayu'ya ulaşmam lazım. Ayu bekle beni yiğidim.
Yet, hope Ayu's still alive.
Allah'ım yalnız bu Horizon beni fena yaptı. Durup durup sürekli takla atasım, şey yapasım geliyor. Bunda da öyle ama stamina yiyor yani. Ayu. Hazırım. My body is ready. Geliyorum, geliyorum, geldim.
Please still be alive.
Hoş geldin. Hı? Ayu. You mother. Koşuyor ama efsane ya hakikaten. sekiz yüz K Yasuo. Önce şunları biteceğim. Storm Rush mı? Nasıl yani? Anlamadım. Ha, anla Oha, bunun böyle bir hareketi mi var? Ben bu hareketi kullanamam ki. Benim için çok komplike bu. Onun yerine şunu yapsam. Vur lan. Hop. Aa, dodge'layamadım. Ama şırt.
Bu hareketi bana yapıyorlardı, hatırladım şimdi ya. Orochi az değilmiş. Katan, Katana'nın şeyi. Benim durumumda Katana'nın ee, kraliçesi. Kralı olmuyor.
I hope Ayu hasn't killed everyone.
Umarım Ayu herkesi öldürmemiştir. Olabilir. Dur lan şu ufakları öldüreyim. Sana, senle ilgileneceğim. Nasıldı? Dur. Sen çık aradan. Sen çık. Şunu da yapacağım ben. Dur nasıldı ya? Dur. Şimdiden unuttum lan nasıl yapıldığını. Ha. Yemedi ama olsun, yaptım. Hop. Bir daha yapacağım. Ama yemiyor ya. Yapıyorum da yemiyor. Yese. Devam. Ayu herkes öldürmedin inşallah.
These Vikings need to be taught a lesson.
Bu Vikinglere bir ders verilmesi gerekiyordu. Verelim. bir, iki, üç, dört, beş. beşe kadar saymayı öğrettim Vikinglere. Şimdi sıra sende.
Where is your plunder, savages?
Ya beklemiyordun değil mi? Çünkü bu vuruşu yapıyorum ben. Ama abartmayın. Hemen araya almayın. Aa, Ayu sen misin? Onur mu? Onur dediğin Üsküdar'ın yanı başında bir semt adıymış ya. Al sana Onur. Al. Onur var. Yen mi? Bir ona, bir buna, <laughs> bir ona, bir buna. Tamam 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 tamam. Yoruldum ben. Sana şu hareketi yapacağım. Fuck yeah. Al bebeğim. Al bunu arigato. Koriyajmaz gel buraya. Hop. Gel gelişine. Buna gardal. Hadi buna dal. Hadi bunu ıskaladım. Hadi bunu al. Bir dakika. Benim buralarla işim yok. Hah. Gel buraya. Bu hareketimi beklemiyordun değil mi?
You Vikings have taken too much from us!
Haşırt. Dur lan ben bir şey yapacağım sana. Hadi aşağı. Şimdi tepesine. Fuck yeah. Huh. Gerçi bir Japon'a fuck yeah demek yakışmaz ama dönerek vurdum. Bunu da beklemedin değil mi? Ya bunu da beklemedin. Ha? Hı? Ha? You mother...
Güzel. Güzel. Şimdi ıskalayacaksın ve bitireceğim seni. Şimdi ıskalayacağım. Çünkü Dodge Master. Oha. E, kaçma ama ya. Ya git öl. Üh! İmdat ulan, öldürecek ya deli karı. Sen ne lanet bir şeysin ya. Hak ettin bunu. Bunu hak etmediğini söyleyebilir misin? Ha?
Where is your plunder, savages?
Hop. Dur dur dur. Aa, Fire Arrow. En sevdiğim ok. Al bunu. Bak. Domo. Arigato. I am gonna arigato you so hard. You mother. Tamam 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 tamam, vurma la, düşeceğim, düş. Oh oh oh. Beynim beynim beynim, imdat beynim. Al o zaman. Dur. Allah Kurifita yaptı. Kurifita tehlikeli. Ne uğraşacağım lan seninle? Git buradan. Çok da gaza gelmeyelim. Kurifita. Ne oluyor lan? Ha, bize itaat ediyorlar. Sizdeniz. Klasik, hepsinde de senaryo aynı. Yani Viking'le e, şey arasında.
A lot of dead daimyo around here.
Bir sürü burada ölü daimyo var.
I was stopping a civil war.
Ve ben sivil savaşı durduruyoruz. Mavileşin, bizden misiniz?
Guess the Emperor was wrong about you.
Görünen o ki imparator senin hakkında yanılmış.
Our neighbors are persistent.
That they are.
Misafirlerimiz ısrarcı.
Secure the dock.
Evet öyleler.
We'll meet you there.
Limanı güvene alın. Gelin, hiç sevmem. Gel Viking. Ben sizi karşılayayım. Limandaki düşmanları öldüreceğiz.
Secure the docks, she says. Like it's that easy.
Limanı güvene alın diyor, sanki kolaymış gibi. Hakikaten ama yani.
I was hoping to catch the Vikings before they left with their plunder.
Selamun aleyküm. Aranıza girmekle büyük bir hata yaptım. Hah. Gir babacım. Vur lan. Bir daha. Bir daha. Vallahi vur deyince de vuruyor arkadaş bunlar ya. Ya başlayacağım kuru fitana. Ne lan bu?
Heh, bir tane de ağzına kapattım. Sen keko bit. Ulan. Ya bir dur lanet karı, bir dur Allah'ım ya Rabbim. Seninle mi uğraşacağım lan? Aa, ıskadım. Hareketli olunca vurulmuyormuş. Allah'tan bizim öbürü öldürüyor ya. Al sana anır. Al. Al buna anır. Sizinle mi uğraşacağım lan ben? Dingiller. Al. Bitir işini müdür. Oha! Ya o cüsseyle sen nereye koşup vuruyorsun ya? La öl la öl la öl. Öl. Öl öl öl. Öl bok. Aa! Bağırma. Ne var la? Malos. Hiç sevmiyorum Vikingleri. Hiç onurlu savaşasım yok bunlarla yani. Onurlu savaşacak yerlerimi arıyorum kendileriyle. Gel sen gene bana vuruyorsun ya. Niye bu gerizekalılığı yapıyorsun ya? Al sana Valhalla. Al buradan Valhalla'ya kestirme. Al. Al sana Valhalla. Ya git oğlum. Ya git. E hani liman nasıl güven alayım git.
I hate Vikings.
Vikinglerden nefret ederim.
Archers!
Edin, ediyorum. Okçular.
Belay that order.
Dur dur bekle.
We have more pressing matters.
Daha önemli dertlerimiz var.
Seijuro! Apollyon gave him the palace.
It will take more than a palace to rule our people.
We will remove the pretender to the Emperor's throne.
Apollon bu kimi artık kuklası yaptıysa ona saray vermiş. Hani hükmetsin diye. Öyle saraydan fazlası gerek bizim halkımıza hükmetmek için diyor. Bilemeyeceğim. Enteresan. Ölüleri geçelim paşam. Ölüleri geç. Merakla bir sonrakini bekliyoruz. Şimdi buradan nereye şey yapacak, bağlayacaklar. Tirei Kurefeita! Ah!
Within a month, Ayu brought her newly reunited army to the front door of the Emperor's palace.
Bir aya kalmadan Ayu yepyeni bir ordu kurup imparatorun kapısına dayandı.
Now there were only two daimyo left, she and Seijuro.
Şimdi iki tane daimyo kalmıştı geriye. Sejiro ile Orochi.
But it was that Orochi who would determine the course of history.
Ama tarihin kaderini belirleyecek olan Orochi'ydi. Okidoki. Unity zaten. Unity birleşme. Hadi bakalım. Completing a successful exam. Ha ha tamam. Yani bitirici hareketi başarılı yaparsan enerjini şey yapar diyor. Doldurur diyor. Hadi bakayım. Kurefeita. You little Kurefeita.
Peacekeeper, Valkyrie, Nobishi dişi kahramanlardır. Eyvallah. Benimki de Valkyrie'dı. Türkçe Valkyrie diye şey yapıyorlar. Çeviriyorlar. Öyle film vardı. Valkyrie. Hitler'e yapılan bir suikast girişimi.
The Imperial Palace.
Tom Cruise. Neyse.
A fortress within a fortress.
Konumuza dönelim. Kale içinde kale. Kaleception. Aa, patır patır döküyorlar.
Seijuro! Our people bleed!
Seijuro, halkımızın kanı dökülüyor. Silahını indir.
Then end this and kneel before
O zaman bunu bitirmek istiyorsan diz çök önümde.
Seijuro wasn't giving up, and he had strong warriors at his side.
Seijuro pes etmeyecekti. Onun tarafında güç, kendi tarafında güçlü savaşçıları vardı. Demek ki bayağı bir temizleyerek gideceğiz.
But we had numbers. We just needed a way in.
Ama bizde de askeri sayı üstünlüğü var. Sadece giriş, girmek için bir yol lazım.
I hadn't been inside the palace in three years.
Üç yıldır saraya girmemiştim diyor. Aa, neydi bu? Sakura. Sakura ağacı değil mi?
Not since the Emperor had ordered me imprisoned.
İ- İmparator benim hani beni hapse attırdığından beri diye ekledi. Üç yıldır girmemiş. No. Okay. Hadi. Buradan geçiş yok. Aha bu. Harakiri yapan mı var?
You used to live here?
Burada mı yaşardın sen?
Seijuro accepted my offer. The palace was his. And at least fifty of the greatest warriors the samurai chose to fight beside.
Ben giriyorum onu ya.
Paper walls.
Heh.
No match for steel.
Oğlum bu geriye dajlanmıyor ki. İlla ki gard alacağım buna. Oh pardon kanka. Dajlanmıyor bu adamın vuruşları. Ama benimkini de dajlayamazsın.
I hear that.
Gırtlak bir yaz. Bir. Devam. Ha şırt. O ne lan? Ho şırt. Ay alamadım hızım pardon. Şaka yapıyorsun. Bunlarla hiç savaşmaya niyetim yok. Hayır. Biraz zeki ol oyun. Ulan. Heh nihayet ya.
I hear Seijuro's warriors.
Oğlum bir geri dajlıyorum seni. Ne kadar uzun kılıcı var. Ölüyorum be.
Ha. Ödeştik, şimdi de ben yaptım. You motherfucker. Aslında seni de gırtlağa alırdım da canım az diye tırstım. O ne be?
Seijuro had the best fighters with him. We would need that strength.
Seijuro en iyi savaşçılara sahipti ve bizim o güce ihtiyacımız vardı. Gel lan buraya şişman. Bunu bir kere ıskalaması yeterli zaten. Tamam, bitti.
Come on.
Tamam. O kadar da bitmemiş. Bitmem. Oha. Hacım ne biçim vurmak o ama ya. Buna gard alınmıyor. Karar verdim, seni sabaha kadar dajlayacağım koçum. Şaka şaka. Dayanamayıp vuracağım tabii ki. Tamam tamam tamam. Abartınca hemen cezayı kesiyor. Dene şansını. Ya. Tamam tamam tamam. Oh! Uh! Nasıl lan? Gel. Heh.
I hear Seijuro's warriors.
Ah. İki. Gıdısını aldım. Bununki gırtlak da değil. Nereye saldırıyorum? Wow, selamın aleyküm. Fil mi lan o?
Only the best for the Emperor.
Şaka yapıyorsun. Fille savaşmayacağım herhalde, değil mi?
Our army is on the other side.
Ordumuz diğer tarafta. O fili kullanalım. Fille şeyi kıralım.
I don't think that's a very good idea.
İyi bir fikir olduğunu sanmıyorum. İşte bu kadar. Helal olsun be. Zeki Hatun'un vesselam. Hayır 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 hayır. Hayır hayır hayır. Yo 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 yo.
Come on. I needed a way to get the gate open.
Tamam, kapıyı açtırmam lazım. Diğeri de bura.
I had an elephant.
La gidin siz.
I hear someone nearby!
Gel gel. Gel. Bunları temizleyip yapmam lazım herhalde.
Too bad we need that elephant. I would like to fight it.
Aa, tamam. Şimdi anladım. Çekil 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 çekil. La bir bırak. Ben de onu geri ittim. Nasıl ama? Gel. Fuck yeah bebeğim. Tamam. Hah, temiz onları da. Gel. Gel gel, buradayım. Ben çekileyim. Keşke ben çekilebilseydim.
Gotta stay out of its path!
Önce buraya gel. Bırak, diğerleriyle uğraşma. Ben bir aralardan bir geçeyim. Şşt, sizinle uğraşamam. İş, işim derdim var benim. Buradayım. O ne? Daha bitmedi mi? Bir daha mı? Ha. Gelsin bizimkiler temizlesin ya. Ha, kapıyı da kırdıracağım diye tahmin ediyorum.
Where did the elephant come from, do you think?
Evet. Aslan parçası, fil parçası. Buradayım. Oğlum.
You are outnumbered! Put down your sword!
Sayıcı azsınız. Silahlarınızı, kılıçlarınızı indirin.
Find Sejiro! We will not be stopped! Sejiro can't be far!
Bizi durduramayacaklar. Sejiro uzakta olamaz. Vallahi e, bir tartışalım bunu. Gençler ben bir geçeyim. Ama geçeyim demeli olmayacak bu iş tabi. Şu okçulardan başlayalım. bir, iki, üç, dört. Çok güzel. bir, iki, üç. Olmadı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Sallıyorum şu anda. Değil tabii ki o. Gelin yavrularım, gelin ilerleyin. Ya bırak şu zibidiyi. Ha, ben de sana vurdum öyle işte. Gel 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 gel. Ne yaptım bilmiyorum ama acayip bir şey yapmış olsam gerek. Ne oldu, hepinize bir haller mi oldu ha? Toplu temizlik. Staminam bitti ama. Oh oh, staminam bitti, dur.
Too many warriors were dying. We needed to find Seijuro.
Sejiro'yu bulmamız gerekiyordu. Birçok asker ölüyordu. Easy.
Neyin gazına geliyorsun acaba? Maaşına zam mı yapacaklar böyle dövüşünce? Manyağı da bize denk gelir. Allah'ım görev aşkına bak. La vurma! Alın lan şunu araya.
Find their daimyo!
Üh be, ne dodge'ladım be. Ya oğlum senaryo oynuyoruz. Multiplayer istesem multiplayer oynarım zaten. Allah Allah. Daha bunun boss'u var. Ben gidiyorum ya. Ben bunlarla mı uğraşacağım? Şimdi gücüm yok benim. Sejiro bulacağım. Biç şunları da. Biç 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 biç.
Seijuro had to be nearby.
Hah. Hazır mıyız? Bak gözlerim yandı şu anda. Sejiro yakınlardaysa artık şey yapalım. Ha birebir dövüş de bana yapayım gerekeni.
In there! There had been so much killing. But we were not enemies.
Çok fazla kan dökülmüş ama biz düşman değildik. Gel bunu şu anda bana patır patır girişen hıyarasını anlat.
I know you all! Stop this!
Hepinizi ya sizi biliyorum yap kesin şunu. La ölce ananın ya imdat. Abicim sen manyak mısın? Her şeyi gardalıp vuruyorsun bana. Öleceğim lan. Görüşürüz, ben kaçıyorum hadi. Hadi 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 ne uğraşacağım ya. Kovalıyor ya manyağın evladı. Git lan. Git. Aha sıçtık. Öldürün şunu bizimkiler. Aa. Ahlaksızlar. Tuzak kurmuş öldürecek yavrum benim. Ölmüyorum lan. Bitti mi? Bitti al. Bırakın lan silahları. Uyuz oldum zaten. Alırım kellenizi ha.
Execute me!
İşimi bitir.
I will be remembered as the greatest warrior our people have ever seen.
Hatırlanacağım ben. Halkımızın gördüğü en büyük savaşçı olarak. Vallahi aslında yapardım da Ozan dediği gibi hatırlanır. Onun için adam gibi kapışarak öldüreceğiz herhalde. Niye? For Honor. Bebeğim.
These warriors won't follow anyone else.
Bu savaşçılar benim dışımda kimseyi izlemeyecek. Takip etmeyecekler.
You will be forgotten.
Sen unutulacaksın.
The Emperor's champion will defeat you.
Empar- İmparatorun savaşçısı seni yenecek. Champion'ı.
The Emperor's champion is rotting in a cell in the lower city.
İmparatorun şampiyonu şu anda hücrede çürüyor. Nah çürüyor. Çıkar, çıkar. Görsün. Aha gözlerden anladı.
It's you.
Bu sensin.
Champion.
The champion.
Betrayer! Hero, more like.
Ayvayı yedik. Bu da öbürleri gibi hızlıysa öttürür beni. Keşke başka özellik alsaydım, ne bileyim.
Sejiro was one of the greatest warriors of our people, and I had been sitting in jail for three years.
Cinnet minnet. Dur o hareketi dur.
Prison has done nothing for your skill.
Oha. Oha oha.
The old Emperor was weak. I would be strong.
Eski imparator, imparator zayıftı. Ben güçlü olacağım. Ulan ne yapsam karşılığı var.
Fate chose me to rule.
Tamam kaç. Kaç kaç kaç. Hii, stamina bitti. Kaç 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 kaç. Vuracak. Öleceğim. Öleceğim.
Your legend was exaggerated.
Heh.
Give up, Sejiro.
You are no champion.
Sen şampiyon falan değilsin. Hem de öyle bir şampiyonum ki koçum. Biraz kaçabilirim evet. Al onun kellesini. Finish'im. Kolu sıkıyorum bu oyun yüzünden zaten. Ya kolu ya kafamı kıracağım. Bitir işini.
Waiting for?
Neyi bekliyorsun?
We need commanders, Sejiro.
Komutanlara ihtiyacımız var Sejiro.
You dishonor me.
Beni onursuzlaştırıyorsun.
We need you.
Sana ihtiyaç... Ya bırak ya. Ne ihtiyacımız olacak?
You are a great warrior.
Ama hakikaten iyi savaşçı. Şimdi Allah var yani.
I won't serve beneath you.
Senin altında hizmet etmeyeceğim. Ne?
Then slay me.
O zaman öldür beni.
Take my place.
Yerimi al. Oha ne? Öyle blöf mü olur ya?
Command our armies.
Manyak mısın? Ordularımıza hükmet falan diyor.
You've gone mad.
Sen kafayı çizmişsin.
Apollyon did this to us.
Apollon yaptı bunu bize.
Not Sejiro.
Sejiro değil.
I will not fight the Legion's war for them!
Lejyon'un savaşını yani şövalyelerin savaşını yapmayacağım ben. Sürdürmeyeceğim. Düşününce adam kazanmak da mantıklı.
The Emperor's champion.
İmparatorun şampiyonu.
Heading our armies again.
Tekrar ordularımızın başında.
I'm going to Ashfeld.
Ashfeld, aha bu defa da bunlar şeylere gidiyor. Ashfeld nere ya?
Our enemy is there!
Düşmanımız orada.
Ya yavrum sizin topraklar nereye? Avro-, Avrupa nereye? Coğrafya bilmesek ama hırs yaptı gidecek. Ben kimim ki durdurayım? Executioner. Bir sonraki bölümde, yani final bölümünde <gasps> değişik özellikler alacağım. Bana hatırlatın. Çünkü hep cana verdim. Executioner. Daha belki özel şeyler, infazlar, bir şeyler gelir. Ne bileyim level ikisi olduğuna göre. O kadar çok infaz yaptım ki ayıptır söylemesi.
Before the Emperor's champion led Ayu's army into Ashfeld, they came here on a scouting mission.
Ha tamam tamam. Honor. Aa üç nokta beş Honor oldu.
They would need to find safe passage for their army to my fortress.
Oyunun adı. Neyse gözcüleri gelmiş de bilmem ne olmuş.
But Ashfeld has changed.
Önden gözcü göndermişler de. Onları ben şey yapacağım. Bir sonraki yani final bölümünde sanıyorum final bölümü olacak. Hayır çünkü arkada bir bölüm daha var. Ama final bölümünü gerekiyorsa bir saat falan yapacağım. Yani bitene kadar bundan sonraki bölüm final olacak arkadaşlar. Ee, ağzınızdan çıkan salyalar e, için özür diliyorum. Cinnet getirdiyseniz ona da özür diliyorum ama bence hakkını verdim. Güzel biçtim. Ölmeden biçtim ya. İyiydi. Not bad. Beğenileriniz, yorumlarınız için teşekkürler. Tabii ki For Honor'ın finalinde görüşmek üzere. Esen kalın. Kapatamadım. Esen kalın.